I guess I'm just a play date to you.
Merak ediyorum. Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun? Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun? Hala. Hala. Yaşananlar yaşandı. Elimde sadece anılar kaldı. Elde kalanlarla yaşamak çok.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şermin.
Başkanım da kuru fasulye yiyor. Of nasıl yiyorsun? Ne güzel yiyorsun ya. Bak iki tane birden ekmekleri kaldırmış.
Bu arada
Her
şey yarı yarıya.
Ben bilmiyorum. Ben söyleneni iletmekle mükellefim.
Aynen. Aynen. Ben de
2, 1, başla.
Go. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Ben genel olarak sevmediğim bir hayatı yaşıyorum. Az önce denedik ki olmuyor. Patates olmuş bacak resmen.
Furkan Bey, tedaviye sürekli devam etmeniz lazım. Sizden çok daha kötü durumda olanların birkaç ayda ayağa kalktığını gördüm okulda. Sadece bana güvenin.
Tamam.
İlk deneme için gayet iyi.
Hold on, cause that bitch gon'
Belki sadece sen ve ben, belki sadece bu gece kaldı. İstemem inan başka bir seni, her şeyimi Sen yaptın belki sadece sen ve ben.
Ben alayım bunu.
Hastanede bir fizyoterapist vardı, Herkül gibiydi. Terapi sırasında sakalları uzuyordu, öyle testosteronlu abi.
Oğlum, fizyoterapistin Menekşe'yle tanış. Merhaba.
Selam.
Oğlum, sen niye çıktın yataktan? Ha? Bu ne böyle ayaklanmışsın hemen?
Anne yatmaktan beynim düzleşti. Bir saniye.
Dikkatli, dikkatli. Tamam mı?
Hoş geldiniz Furkan Bey.
Bakiye, çok özlemişim seni.
Biz de sizi çok özledik Furkan Bey.
Bakiye valizi al.
Tabii.
Yavaş yavaş oğlum, yavaş yavaş. Acelemiz yok. Hemen odanı da hazırladım. Uzun uzun dinlenirsin, çok yoruldun.
Gece mavisi gözlerinde kayboldum, bul beni. Tüm hata benim, sana bu şarkılar, bu gece duy beni.
No color, no preservative.
Oo.
Koruyucu anlamında.
Aa, mümkün değil ki zaten. Deneyeyim dedim.
Ben hala önünde duvarlar, tipe baktım hala yine düştüm dara. İçmişim baya, yüzüm gözüm yara. Gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
Like Rihanna, she blessing in the club and the marijuana. She's a commando, like Captain Palmer. She no runner, she's so calm, like Rihanna.
Bir son lazımdı. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni.
Bırakma kendini, hadi gel yaslan bana. Yanımda değilsen ne İstanbul ne Ankara. Dalgalara direndin, bilmem neye güvendin. Bir damla su dökmem, tüm dünya alev alsa da. Bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü, tüm dünya benim olsa da. Her kimse seni üzüp üstüne ağlatırsa, bir damla su vermem çöllerde kavrulsa da.
I met you in California. You told me you loved him in Georgia. Your heart's in the ground, frozen over. My heart's in the sky, supernova. I met you in California. You told me you loved him in Georgia. Your heart's in the ground, frozen over. My heart's in the sky, supernova.
That thing she usually do, spell my name with the tongue like oh. Me and your girlfriend playing dress up in my house.
Bırakma kendini, hadi gel yaslan bana. Yanımda değilsen ne İstanbul ne Ankara. Dalgalara direndin, bilmem neye güvendin. Bir damla su dökmem, tüm dünya alev alsa da. Bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü, tüm dünya benim olsa da. Her kimse seni üzüp üstüne ağlatırsa, bir damla su vermem çöllerde kavrulsa da.
I met you in California. You told me you loved him in Georgia. Your heart's in the ground, frozen over. My heart's in the sky, supernova. I met you in California. You told me you loved him in Georgia. Your heart's in the ground, frozen over. My heart's in the sky, supernova.
That thing she usually do, spell my name with the tongue like oh. Me and your girlfriend playing dress up in my house.
Cross my heart,
Kaldık mı baş başa?
My lover, I never lie. Said be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's got his I'm on my mind. We got that love, the crazy kind. I am his and he is mine. In the end, it's him and I.
Addicted to a losing game.
Ben de yoğurt yok ama.
Bak Pişman olmayacaksın. Yemin ederim pişman olmayacaksın.
Eminim olacağım.
Ayran dökse aynı şey mi?
Hayır.
Benim de yoktu ama öyle şey yoğurt.
Olsun, bu bir deneydir.
Hem de İskender yağı var onda.
Aşkım bu deneyden sayılır mı?
Nasıl içine mi atacağım?
Abi hayır. Kaşıkla
I wanna feel you. I want it all.
Mı ne?
Ooh la la, what your bad romance?
Kemal.
Şeyma. Kemal. Şeyma.
Şeyma Hanım.
Abi sen de elini başka.
Ya sen niye öyle sen niye hak ediyor diye düşünüyordum o yüzden. Artık Melih Bey. Bu sefer hayır. Bu sefer yedi. Beyni yedi. O ançüez yedirmeliyiz.
Bir şans daha verseniz.
A few moments later.
Bir şans daha verin.
Hayır.
Bir şans daha verin ya.
2000 years.
Oo.
Melih'ciğim ne abartıyorsun ya? Bu ançöz şahane bir şeydir. Ben çobanın içinde gayet güzel yerim zevkle. Bu ceza tarafı yok bence.
Geliyor.
Ançöz şahane bir şeydir. Ben çobanın içinde gayet güzel yerim zevkle. Ceza tarafı yok bence.
Kapa.
Melih'ciğim ne abartıyorsun ya? Bu ançöz şahane bir şeydir. Ben çobanın içinde...
Oo, kılçıkları da boğazına bir batıyor ki.
Ançöz şahane bir şeydir. Ben çobanın içinde gayet güzel yerim zevkle. Bu ceza tarafı yok bence.
Yalnız scooter'ı çok basma dediğiniz scooter'ın 250'likleri de var yani.
Evet.
Ben PCX'i çok seviyorum.
Direkt alıyorsun bir tane X-Max 250 ama bakıyor tecavüz.
Oğlum bu ne amına koyayım, kaçtığım yerde buldular ya.
Hayatımda bu kadar çaresiz bir oyuncu görmemiştim daha önce.
Bak kaç amına koyayım kaç dedi.
Abi.
Ha, ne oldu?
Ben olabilirim. Benim beni alma. Beni alma, beni alma.
Aa dur ben geldim. Ben geldim. Silahlı geldim.
Hayır beni alma, beni alma.
Ya Luffy sen niye öldün? Ben gelecektim ya.
Mervan.
Hayır ne olur bana şuradan kız başıma. Çok seksi bir kızım. Sana veririm oğlum, yapma ya.
Sana veririm de ya. Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Kanalı verir, kanalı verir.
Ha doğru.
Kanalı. Ne vereceğim başka, mal mısınız oğlum, nefes alsınız ya.
Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for.
Like we are.
Birinizden TikTok dansı istesem.
Benden değil.
Şunu yapman lazım. Onu yaparsan seni böyle kaydıracağım.
All of my youngest, some savages running your trap at you up for them packages. Rob you for bricks.
Yüz ördekçik yüz. Gerizekalı düz dur, düz şöyle dur. Ya şöyle duracaksın. Oğlum sen var mısın? Şöyle dur.
Mesela şu an saçını keser misin?
Hayır. Şey yapacağız bugün. Bugün şey yapacağız şey. Bugün şey yapacağız. Çiki çiki baba. Enes Batur geliyor. Baturay kapıyı aç.
Karaktersiz.
Size bir şey göstereceğim. Bir şey mi göstereceksin?
Ne göstereceğiz?
Size bir şey göstereceğim. Bak burada. Oo.
Niye bu uzunsunuz? Hormonlu mu? Ne yedin sen?
Bu şehirde çok silah patladı ama ben sana vuruldum.
Küstürdün hayata. Söyle nefesim, söyle anlat ona. Dokunmadı ellerim asla başkasına. Söyle nefesim, söyle anlat ona. Açılmadı kalbim, yerin dolmuyor asla.
Görebilseydim tutardım ellerinden. Beni duyabilseydin tutardın ellerinden.
Önünde şöyle diz çöksem, amuda kalkmak yerine şöyle. Evlenmek değil de bunu sen şey olarak düşün. Tanışmamızın bir nişanesi olarak düşün.
Size cevap bile verme tenezzülünde bulunmayacağım.
Üçte biterse takarım. Instagram'ının numaranı alırım.
Salak salak konuşma lan!
Gözümün içine bak. Tamam, gözümün içine fazla bakma, aşık oluyorum.
Köyde de bir çocuk bunu yapmıştı.
Siktiler çocuğu.
Tamam.
Bak cuk oturdu.
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz mu hiç?
Hayır.
Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu?
Hayır.
Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu?
Hayır.
Şimdi duyacaksınız.
95 bin takipçi mi var senin? Sen ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Allah Allah, çok şaşırdım. Ben sana yürümeye geldim.
Nasip de varsa.
Yani güzelliğin beni gerçekten şaşırttı yani. Biliyor musun? Şu an aklımdaki her şey silindi. Unuttum. Kafa gitti benim.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Eski sevgiline mi yapıyorsun bunu? Eski sevgilim öldü, gömdük onu geçen ay. Yok, orada çok öyle çok olmuştu orada. <laughs> Kanka niye?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzından.
And sweat. Oh, my dream full of my regret. I keep hearing what my mother said. Eyes are open, all I see is red. I met you in California. You told me you loved him in Georgia. Your heart's in the ground, frozen over. My heart's in the sky, supernova.
Romeo ve Juliet gibiydik ikimiz sevgili. Nasıl gidersin yüreğim senleyken sevdiğim. Ölüm olursan eğer beni düşünde, öperek uyandır dirilt beni seni.
Düşün bana oksijen, göremezsem delireceğim. Bebeğim gel bana sokul, sana aşktan söz edeceğim. Güzelim bana gelsen.
Bu hikayeye bir son lazımdı. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mardun, aklıma sardım seni.
Senin için çarpan yüreğimi üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladığın zamana beni.
Sana yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler